Eflani pazar yeri.
Nere?
Bura.
Reflanı mı yok?
Aman Pınarbaşı bura değil mi?
Pınarbaşı.
Buyurun efendim, buyurun.
Yağladım seni.
Yağlar bizim, buyurun.
Ne kadar?
elli lira abla, pişmiş tereyağı. İkisi de.
Mantarınız yok mu gayrı?
Şimdi beyin bu mu?
Yok.
Değil, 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 değil.
Değil değil mi?
Benim bir akrabam bu ya.
Ha, beyim kavga eder diyordun da.
Akrabasını.
Ya ben, benim beyim. Ben şaka şaka şaka.
Vereyim tereyağını.
Beni çekiyor, beni çekiyor.
Şakam dedi.
Senin beyin evde yok mu?
Tereyağı temiz.
Yok. Şimdi ben de para yok. Adam gitti şu
Tamam.
Ne
yana doğru.
Canı da oldu,
çekiyorsun beni çek.
Sen çekmiyorsun.
versin parayı sonra ya. Acelesi yok paranın.
<laughs> Emine'yi çekiyor.
Sen bunu tanıyor musun?
Hayır beni çekme.
Tamam. Buna versin parayı.
Marul bak.
Yok yok.
Bahçeni, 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 bahçeni.
Bak bak.
O da bal mı?
Bal.
Ayva da sizin.
Ayvadı bizim. O da bahçe mahalle.
Baldı hangi köyde?
Ha, hayvan falan var değil mi?
Ben göverseni, ben bunun ısı mıyım
Benim.
Yok yok hayvan diyen var değil mi?
ben?
İnek, inek var.
Hayvan olmayınca yağı nereden yapacak?
Var, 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 var.
Benim hayvan olmayınca yapılır mı o?
Vereyim mi marulu?
Yok yok bizde para yok. Şimdi oğlanı para çekmeye gitti.
Şeye gittiler, para çekmeye gittiler. Var, var kullanmıyor ya.
Ben buradayım işte tazıma.
Yakın para geldi biz mantarı.
Şimdi benim beyim de ben senden haftaya alır mı beş milyon?
Tamam. <laughs>
Biz ben onu ya biz nerede biliyorsun sen?
Haftaya bulabilirsen alsın.
Elbet bir gün oldu.
Biz Kastamonu'dan geliyor.
Ya bir gün oluyor geçer o beni.
Biz Kastamonluyuz.
Yok.
Satayım marulu.
Yo saval aldım şu karşıdan ben.
Beykoz'dayız şurada. Ya.
Beş lira bak akşam toplandı.
Ya elli kağıdım.
Nerede be büyük çeşidi?
Efendim?
Nerede orada orada.
Yok kilosunu diye beşe veriyorum.
Kilosu beş lira, kilosu tanesi değil.
Ha, o bir tanesi.
Kilosu, kiloyla veriyor.
Oyunu ben çekiyor ya.
Ha.
Yok be.
Ya ben demez. Bu çıkar bakayım
Kiloyla dersen verir.
Gel.
gözlerini.
Beş lira.
Yo yo aldım şimdi de.
Gel bakayım gel. <laughs>
Göster bakayım göster. Çıkar.
Buna bir şey olmaz.
Çıkar.
Ha bu, bu.